Şurada bir temassızlık mı var? Kudret narı yağının biraz daha detaylı bilgilerini Latincesi Momordica charantia.
Saksıya, küçük saksıya.
Yine kabak ailesinden. Ee, İngilizcesi bitter melon. Ee, kudret narı yağı üç farklı işlemle elde edilir.
Net görünüyor mu buradan çekince?
Tam sabitlersen görünüyor ama daha demin görünmüyor.
Bunlardan ilki meyve çekirdeklerinin soğuk presle ezilmesidir. İkincisi karbondioksit yöntemiyle esansiyel yağlarının ayrıştırılması. Üçüncüsü ise meyvelerin çekirdeksiz olarak maserasyon
Hmm,
Bayağı görünüyor
yöntemiyle
okunuyor ha, okunuyor.
yani.
zeytinyağında minimum altı ay bekletilmesiyle olur.
Ben de deneyeyim.
Ee, soğuk presle içindeki yağ çıkartıldığında linoleik asit, palmitik asit gibi çok değerli asitler var. Esansiyel yağda ise yine neroidol gibi, mentol, kampesterol gibi şeyler var. Bu hem stres yok edici etkisi var. Ee, zeytinyağında bekletilmiş olanlar mide ülseri, gastrit, reflüde kullanılıyor. Ama dediğiniz şeyde mesela yaşlanmayı geciktirici içinde dört tane etken madde var, antioksidan. Hareket esnasında birbirine değen yüzeyleri kayganlaştırıcı üç tane etken madde var. Lubrikant, iltihap giderici. Siz eklemleri mi
Gayet iyi ya.
Hocam
sormuştunuz
Hmm,
ben
daha çok?
evet.
e, bir bilgiyle, kesin olmayan bir bilgiyle özellikle dizlerdeki problemler için geliştirdiğim bir şey vardı.
Seninki daha iyi çekiyor benim bence.
Evet.
E, aromatik yağlar. <clears throat> Sabit yağlar ve başka birkaç bir şey daha katıyorum.
Evet.
E, onu e, kudret narını kullandığım zaman ki ben bir sene bekletiyorum hocam. E, karanlıkta e, bir dolabım var.
Çok iyi. Hı hı.
Ben sanki çok daha iyi sonuç aldım.
Muhakkak alırsınız. Bir kere birbirine değen yüzeyleri kayganlaştırıcı, yani bütün kıkırdaklarda içinde üç tane etken madde var.
Bunu bilmiyordum da evet. Gözlemledim hocam. Gerçekten çok iyi geldi.
Ee, yara kapatıcı, yani ister cilt yarası olsun ister kıkırdak yaraları olsun. Ondan sonra saçlara da etkisi var. Yemek borusuna etkisi var.
Egzamaya, eklem iltihabı ve kireçlenmesini, romatizmalarını önleyici, ağrılarını giderici antiartritik bir madde daha var içerisinde.
Bir de hocam ben bunu şeyde yaptım. E, fonksiyonel zeytinyağında kullandım.
Evet.
Yani hani çok pahalı, çok özel dört saat içinde üretilip şişelenmiş.
Evet.
E, yemeğe kıyamazsınız. Onun içerisinde beklettim.
Süper.
Gerçekten çok güzel sonuç.
Evet, altın değerinde bir ürün yapmışsınız. Bir kere de vaktiniz olursa sarı kantaron yağıyla bekletin.
Onu da yapıyorum hocam.
Yapıyor musunuz? Tebrik ederim. Bunu Türkiye'de yapan pek kimse yok.
Ben sarı kantaronun içerisine ozon da koyuyorum kullanmadan önce.
Tamam, çok iyi. Biliyorsunuz sarı kantaron yağı zaten zeytinyağında bekletilerek elde ediliyor. Yani yüzde doksan dokuzu zeytinyağı.
Yaptım, isterseniz gönderebilirim.
Hı.
Sarı kantaron yağı.
O yağ eğer soğuk pres olursa,
Hı.
Geçen sene yaptım bayağı.
çiğ yağ olursa tedavi edici etkisi
Vallahi lazım aslında ya.
üç litre falan var.
çok artıyor. Ben de bunu, e, özel bir yerden alıyorum.
O kırmızı gibi de sarı kantaron.
Efendim?
Çiğ zeytinyağı.
Kırmızı gibi de oluyor. O
Rengi de bulanıktır.
Kırmızısı.
bilmiyorum. Şimdi iki çeşit sanki
Bunların bir bayağı
Kokusu
sarı
tortulu.
tortulu ve kokusu enfestir.
kantaron yağı var. Biri kırmızı oluyor, biri sarı oluyor.
Yani meyve suyu gibi lıkır
Ne o?
Bekletme süresiyle
Be- bekleme
lıkır içebilirsiniz.
alakalı olabilir.
süresiyle alakalı
O kadar
Normalde sarı oluyor değil mi?
olabilir.
hafiftir.
Tabii
Kırmızı.
Hayır, kırmızı oluyor
normalde kırmızı olur.
Bunun içine sarı
normalde, asıl en iyisi o.
En iyisi kırmızı olur.
kantaron ve kudret narı konarak
Benimki kırmızı.
Ben işte bu yapandan almıştım bunu.
edilebilecek bir maserasyon yöntemiyle,
Hani birisi içiliyor, birisi sürülüyor demişler.
e,
Sık içilir.
Öyle mi?
çok değerli, şifalı bir solüsyon olabilir.
Tabii sarı kantaron içilir.
Ne kadar süre bekliyor.
Beş gün beklettim ben.
Tamam, mola verelim.
Bu kampüsten topladım çiçekleri.
Şu bölümü tamamdır.
İşte onları yetiştirmek lazım.
Bakın, e,
Ha, ben size gönderirim.
İnsan güvenemiyor alırken.
romatizmal hastalıklara karşı etkili
Yani ücret falan istemem. İhaleyle gönderirim, kullanın.
Ya
bir tane etken madde var.
Tabii ki.
çiçeklerin ücretini de verir.
Onu kapalı yerde
Eklem
Yok yok, ben satmak
muhafaza edeceğiz.
iltihaplarına karşı etkili bir madde var içerisinde
amacıyla değil. Böyle arkadaşlara vermek için.
Kapalı yerde muhafaza edeceğiz.
ve birbirine değen yüzeyleri kayganlaştırıcı da
Sonra kapalı. Bittikten sonra kapalı yerde.
Ben de diyordum ki bu güzel
Karanlık yerde.
iki üç tane etken madde var.
yerden bulsam da alsam.
Yok, fark etmiyor.
Kapalı.
Kapalı yerde. Karanlık yerde mi değil.
Zaten
Şimdi kapalı, karanlık değil de normal kapalı.
e, şu yara kapatıcı özelliği hücre yenileyici özelliğinden kaynaklanıyor.
Ben öyle hediye amaçlı yaptım. Yani ticaretini yapmıyorum. Ben öğretim üyesiyim.
Kıkırdakları on-, onarıyor. O yüzden kudret
Tam bitti evde.
Karşılığı teşekkür.
narı yağı sahiden her evde bulunması gereken yağlardan bir tanesi.
Ya çok teşekkür ederiz de. Ben de iyisini
İster
Hocam nasıl
bulursam alayım diyordum çünkü çocuğum var
mide yarası olsun, ister
Benimki
benim küçük.
eklemlerdeki
orijinal. Çünkü kendim için yaptım.
Ya ben küçük bir şişe isterim o zaman
mikroskopik yaralar olsun, kullanılabilir. Bazen
Tamam.
sizden hediye.
eklemlerde ödem var.
Onu da gönderirim.
Aynı zamanda ödemi de atıyor.
Mürver şurubu yapıyorum. Onu da gönderirim.
Ee, ve
Ah, aradığım şey.
Mürver şurubu.
e, bazı enfeksiyonlara sebep olan protozonları da öldürücüdür.
Hocaya mürver getirdim ben bir bakın. Bir şiş bir kavanoz getirdim. Onu, ondan yapıyorum. Onun şurubundan.
Hocam nasıl kullanabiliriz?
Ne bileyim, aradığım şeyi söyledim.
Bunu hem cilde hem oral mi?
Şans.
Çok, çok
Nasıl?
Evet,
faydalı yani. Bu
Ya
bu
koronada en faydalı
gerçekten.
zeytinyağında bekletilmiş olanı,
şeylerden birisi mürver oldu ortaya çıktı.
Nefes açıcı değil mi?
e, günde bir yemek
Enfeksiyon giderici.
Nefes, üst solunum yolları, enfeksiyon, virüslere karşı
kaşığı yiyebilirsiniz. Ayrıca cilde de sürebilirsiniz.
Ya o
number one yani.
Eklemlere.
karışımı da.
Onu ben de istedim.
Hocaya tohum getirdim bir bakın. Ondan yapıyorum.
Normalde, e, kudret narı küçük parçalara
Ya biz de işte tohumunu elde etsek de bulsak.
Bana, bana arasan ben
ayrılıyor, meyveleri, çekirdekleri ayıklanarak. Bir beş litrelik bir cam kavanoza ağzına
ya gelirseniz buraya beraber toplarız.
Ya
kadar dolduruyorsunuz
Tabii.
isteriz valla.
meyveleri.
Gelin buraya bir hafta sonu toplayalım.
Sonra üstüne yağ döküp bekletiyorsunuz.
Neresi? Ama
Birkaç gün dikkat etmek gerekiyor çünkü şey eee,
Ben Malatya'nın Bolu'da yaşıyorum.
Biraz,
oksitleniyor moleküller.
Bir buçuk saatte gelirsin
evet.
İçerisindeki sudan
herhalde.
Benim arkadaşım orada kelebek oluyor.
dolayı şey oluyor, termal oluyor
Evet.
Nasıl?
ve taşmalara sebep oluyor.
Kelebek oluyor.
Hmm,
Birkaç gün sürekli
Ne güzel.
hmm.
karıştırmak gerekiyor.
Fabrika kurdu.
Yani
Ya.
Evet.
yaparsınız daha güzel olur ve çıkaracak
Vallahi gelirim toplarım sizin ürünleri.
Düzce'de.
Ya ne toptan beraber araziden
kalanlarda mantar tutmaması
Toplarım ürünlerinizi.
toplarız. Kurutursun kendin yaparsın.
Ayrıca e, onu
Ben sana yöntemi de söylerim.
Tamam, süpersiniz.
yerken posasıyla yemek lazım. Ben bakıyorum bazı aktarlarda sırf yağını satıyorlar,
Nereden alacağım bedava hoca?
Değil mi?
posası yok. Halbuki posası da çok değerli.
Hobi amaçlı.
Blender'dan çekiyorum.
Her
Çok iyi yapıyorsun.
Benimki hobi yani.
Ya benimki de hobi işte, ben o yüzden.
Bu işin profesyoneli burada.
Yani sırf benim işimle hiçbir alakası yok aslında.
Yeter arkadaşlar, dostlar teşekkür edin diyorsun.
İsminiz neydi?
Sağ
Ebru
Değil mi?
olun diyorsun.
hocam, ben Sakarya
Ha, evet.
Aynen öyle.
Üniversitesi.
O tamam Ebru Hanım.
Bana sor şu bayan.
Ee, böyle bir ürün satışınız varsa da burada ilan edelim.
Ben e, türet üzerine çıkardım hocam. Bakanlık.